Merhabalar. Bugün jackfruit'tan bahsedeceğim. Kesimi çok ilginç olacak ama önce bir teknik bilgilerden başlayayım. Dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi olan jackfruit erken yaşlanmayı önlüyor. Jackfruit meyvesi en fazla Endonezya ve Hint Yarımadası'nda ve Batı Gat'ta yetişmektedir. İncir ve dut ailesinden olan jackfruit meyvesi yağmur ormanlarında kendinden yetişme özelliğine sahiptir. Meyvenin çekirdekleri kavrularak veya ezilerek yenir. Çekirdekleri pişirildiğinde çikolata lezzeti veriyor. Ben daha önce jackfruit'un tadına baktım. Ama hiç çekirdeğini denemedim. Bugün çekirdeğini de deneyeceğim. Jackfruit normal tadını sorarsanız eğer ağızda yapışkan bir his bırakır. Şeker oranı yüksek, kendine has bir aroması var. Sulu bir yapısı vardır. Tadı ananas, mango, muz karışımı gibidir ama hiçbirine benzemez. Arkadaşlarıma denettiğimde ya sevdiler ya da sevmediler. Hiç, hiç ortası yok bunun. Bir de kimisi aşırı yumuşak, yani rengi koyu sarı olurken seviyor. Ben ve benim gibi bazı sevenler ise açık sarı, yani biraz daha meyvesi diriyken seviyor. Yumuşak bir meyve olan jackfruit'un bir tanesi 50 kilo ağırlığına kadar ulaşabilir. Ben özellikle küçük olanını seçtim. Size tanıtmak için zaten, çünkü aynı zamanda çok da pahalıya satılıyor. Amerika'da marketlerde pound'u 1.99 dolardan satılıyor. Yani sizin anlayacağınız yarım kilosu 2 dolar gibi düşünebilirsiniz. Tabi kimse bu şekilde almıyor Amerika'da. Ya kesilmiş ya da hazır temizlenmiş haliyle alıyorlar. Genelde temizleyip konteynere koyuyorlar. Kesimi ve temizlemesi bayağı uğraştırıyor. Bazı ülkelerde ilaç olarak da kullanılıyor. Birçok yemekte ayrıca ilaç olarak kürlerde kullanılan jackfruit ağacı 100 sene kadar yaşayabiliyor. Ondan sonra gelelim jackfruit'un faydalarına. Jackfruit'un faydaları son derece yoğun potasyum kaynağıdır. Hücre ve sıvı bu sebepten hücre ve vücut sıvıları için önemli bir bileşen olan jackfruit potasyum kaynağı olması sebebiyle kalp atışı ve kan basıncını kontrol altında tutar. Kanseri önler. Jackfruit meyvesinin kolon kanseri, akciğer, gırtlak kanserine karşı koruma sağlar ve tedavi edici etkisi vardır. Sindirimi kolaylaştırır. Böbrekleri temizleyen jackfruit aynı zamanda sindirimi kolaylaştırarak bağırsak fonksiyonunu düzene sokar. Bağırsak tembelliğini önler. Ülsere iyi gelir. Ağacın yaprakları mısır ve Hindistan cevizi kabukları ile birlikte kavrulup Hindistan cevizi yağı ile birlikte karıştırarak tek başına ülsere karşı kullanılmaktadır.
Yaşlanma karşıtıdır aynı zamanda bahsettiğim gibi. Jackfruit meyvesi erken yaşlanmayı önlemede bulunmaz bir nimet. İçerisinde zengin vitamin ve mineraller sayesinde yaşlanmayla savaşarak cildin genç kalmasını sağlar. Göz sağlığı için iyi geliyor. Yani içeriğindeki A vitamini açısından zengin olduğundan dolayı görme fonksiyonlarının iyileşmesine katkı sağlar. Hastalıkları tedavi ediyor. Köklerinden elde edilen ekstraktlar astım, ateş, deri hastalıkları ve ishali anında kestiği söylenir. Şimdi gelelim kesme tarafına. Şimdi dikkat etmişsinizdir ya bıçak. Bıçak her zamanki popüler bıçağım. Şimdi öncelikle yağ gördünüz ve soruyorsunuz bu yağ ne işe yarayacak? Jackfruit'u keseceğimiz zaman jackfruit'un içinde çok yapışkan bir madde var. Bıçak, elimiz, her şeyimiz batar ve masada batabilir. Tabii ben elimi ve bıçağı yağlayacağım. Şöyle hafif sürmemiz yeterli tabii. Maksat kesime başladıktan sonra bıçağın herhangi bir yerine yapışmasın. Evet. Evet arkadaşlar. Nihayet temizledik. Dediğim gibi çok uğraştırıcı, çok yorucu ve her yeri yapış yapış yapan bir yapısı var. İşte normalde bu kadar da çıkmaz. Ben şanslıyım ki o minnacık şeyden baya baya bir çıktım. Mesela benim sevdiğim şekilde bu diri ve rengi açık sarı. Bir de bunun biraz daha böyle yoğun yumurta sarısına benzer rengine geldiği zaman bazı insanlar yumuşak ve o tarz seviyor. Şimdi birazdan hiç çekirdeklerini kavurmadım. Açık birkaç tane çekirdek var. Bunları da kavuracağım. Bakalım kakao tadı gelecek mi? Beraber şahit olacağız. Evet. Gördüğünüz gibi meyvemiz bu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de biraz önce kestiğimiz jackfruit'tan topladığımız tohumları kızartacağız. Bakalım dedikleri gibi kızarttığımız zaman gerçekten kakao aroması veya çikolata aroması gelecek mi? Tadı güzel olacak mı? Ben de ilk defa deneyeceğim. Daha önce hiç denemedim, bilmiyorum. Evet, hep beraber görelim.
Evet, nihayet o patlamadan sonra ucuz kurtulduk tabii bu arada. Oldu. Şimdi yağını dökeceğim. Evet, şimdi bir tane deneyelim. Bakalım gerçekten tadı güzel mi? Tabii çok sıcak. Öyle çikolata tadı almadım ama daha çok kestane tadı var. Bildiğiniz kestane gibi tadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.